Arkadaşlar hoş geldiniz. Hazır tercih dönemi yaklaşmışken e, bir seri yapalım istedik. Ve burada te- kendi tecrübelerimize dayanarak bazı bölümlerden bahsedeceğiz. Şimdi Gökçin'le havacılık ve uzay mühendisliği üzerine konuşacağız. Öncelikle merhaba Gökçin. Bize üniversite hayatını kabaca özetleyebilir misin?
Evet. Kabaca özetleyemem, detaya inmem lazım.
Yapıştır o zaman.
<laughs> E, merhaba, ben ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliği mezunuyum. iki bin sekiz girişliyim. Hazırlık okumadım, atladım. <laughs> E, iki bin...
Büyük hata.
Hiç de değil. <laughs> iki bin on ikide mezun oldum. E, daha sonrasında da Amerika'ya doktora yapmaya geldim. Şu anda da doktoramı yapıyorum.
Amerika'da ne üzerine çalışıyorsun? Hangi okuldasın?
Amerika'da Georgia Tech'te yine havacılık ve uzay mühendisliğinde uçak tasarımı, daha doğrusu havacılık sistemleri tasarımı üzerine doktoramı yapıyorum.
Peki sen bu bölümü tercih ederken ist- ilk tercih miydi? Yoksa hani istiyor muydun? Ne yaptıklarını biliyor muydun? Yoksa birçok insan gibi hani bir elektronik, iki bilgisayar, üç endüstri, ne bileyim yedi havacılık falan şeklinde mi girdin yani?
Ben bu bölümü çok istiyordum. Uçak mühendisi ya da havacılık ve uzay mühendisliği vardı sadece o zaman, e, benim zamanımda. Ve yani gerçekten çok istediğim, her zaman istediğimi de bildiğim bir bölümdü uçak mühendisi olmak. Bir tek İTÜ mü, ODTÜ mü arasında kararsız kaldım. E, daha sonra ilk tercihimi ODTÜ Havacılık Mühendisliği, ikinci tercihimi İTÜ uçak yönünden yaptım ama ODTÜ'nün geleceğini bi- biliyordum. E, dolayısıyla da öyle bir elektronik, iki endüstri falan gitmedim. Direkt isteyerek, severek ODTÜ Havacılığa girdim.
Peki girdikten sonra ODTÜ Havacılık bölümü beklentilerini karşıladı mı? Beklediğinden farklı ne vardı ya da beklediğin yönde ne vardı?
Ee, kesinlikle çok sevdim bölümümü. Yani kesinlikle severek okudum ama beklediğimden farklı, hepimizin beklediğinden farklı şu oldu ki biz oraya hepimiz tabii, e, lisede pek de bir şey bilmemenin verdiği o cahillikle, e, uçak tasarlayacağım ben, yaşasın diye girdik ve işin aslında öyle olmadığını gördük. Yani aslında havacılık mühendisliği size uçak tasarlatmıyor arkadaşlar. Size uçağın dıdısının dıdısının dıdısını tasarlattırıyor ya da onun analizlerini yaptırıyor. Yani bu ne demek? Ee, uçak gayet karmaşık bir sistem zaten. Dolayısıyla bunun alt sistemleri kendi başına yeterince karmaşık. Havacılık ve uzay mühendisliğini ya da uçak mühendisliğini okuduğunuz zaman siz dolayısıyla uçağın tamamını bir ekiple, çok büyük bir ekiple tasarlıyorsunuz ya da analizlerini yapıyorsunuz. Dolayısıyla size düşen sadece bunun bir parçasını incelemek, bir kısmını analiz etmek oluyor. Bu açıdan bayağı bir şaşkınlığa uğradım.
Hı hı.
Ee, onun dışında da beklentilerim işte, e, gayet eğlenceli olmasıydı çünkü her şey uçuyordu falan. Öyle de oldu.
Peki bölümde hangi alanlar üzerine çal- dersler öğretiliyor mesela? Sonuçta biliyoruz hani birinci sınıf geneldir vesaire ama onun dışında ilerleyen sınıflarda.
Hı hı. Evet. Birinci sınıf genel işte mühendislik dersleri, fizik, matematik vesaire. Bütün diğer mühendisliklerde olduğu gibi. Ee, ikinci sınıftan itibaren işte havacılığın zorunlu dersleriyle birlikte üçüncü sınıftan da itibaren seçmeli dersler başlıyor. Seçmeli dersler genelde dört alanda ayrılıyor. Bu alanlar kontrol, uçak sistemleri kontrolü, ee, daha çok matematik üzerine, elektronik konularının da ortak olduğu dersler bunlar. Başka bir alan itki, yani uçak motoru sistemleri. Üçüncü alan yapı üzerine. E, dördüncü alanda aerodinamik tabii. Genelde dört alana ayrılıyor ve insanlar genelde bu alandan birini seçerek bu alanda özelleşiyorlar.
Hı hı. Peki sen şu anda doktora sürecinde bunların hangisine daha çok ağırlık veriyorsun?
Ben bu dört alanın beşincisine ağırlık <laughs> veriyorum. Şöyle ki e, ben tasarımcıyım. Yani tasarım üzerine çalışıyorum. E, yalnız genelde lisans eğitiminde tasarım beşinci bir bölüm olarak açılmıyor. Hatta dünya üzerinde sırf tasarım çalışan çok az laboratuvar var. Ben de bunu istediğim için bunlardan birine geldim. Tasarım dersi elbette ki var. Ama hani tasarıma özelleşme ODTÜ'de en azından yok. Bildiğim kadarıyla e, çoğu üniversitede, dünyadaki çoğu üniversitede de yok.
Şimdi sen bu alanları anlattın ve hani bir makine mühendisi olarak bana bunların hepsi ta- çok tanıdık geldi. Hatta birçoğunun e, altında yatan konseptleri de gayet iyi bildiğimi ve bununla ilgili de eğitim aldığımı düşünüyorum ben. Hani makine mühendisi, bir makine mühendisi olarak.
Hı hı.
E, ben de ODTÜ makine mezunuyum bu arada. Peki yani bu havacılık ve uzay mühendisliğinin makine mühendisliğinden farkı nedir o zaman yani?
Makine mühendisliğinden farkı şu. Evet haklısın. Makine bölümüyle gerçekten çok fazla e, ortak dersimiz var. Hatta birçok mühendislik alanı içerisinden makine ve havacılık birbirine belki de en yakın olan mühendisliklerdir. Hatta Amerika'da birçok üniversitede makine ve havacılık bölümleri ayrı değil, aynı makine ve havacılık mühendisliği olarak geçiyor.
Hı hı.
Temel fark şu, e, biz öğrendiğimiz aynı teorileri öğreniyoruz derslerimizde makine mühendisliğiyle. Öğrendiğimiz bu teorileri uçak, helikopter, uzay sistemleri yani havacılık üzerine uygulamalarını, örneklerini görüyoruz derslerde. Aynı zamanda hani mesela çok da işimize yaramayacak şeyleri daha belki böyle üstünden hızlı geçiyoruz makinenin aksine. Ama bize daha çok yararlı olacak şeyleri daha detaylı öğreniyoruz. Mesela e, makine bölümünde aerodinamik daha kısa geçilen, başlı başına bir ders olmayan bir konu sanırım, değil mi?
Tabii evet, dersi yok.
Biz aerodinamiği iki dönem boyunca zorunlu ders olarak görüyoruz. Neden işte? Çünkü bütün havacılık sistemleri için aerodinamik en önemli şeylerden, alanlardan bir tanesi.
Tabii bizde sadece akışkanlar dinamiği iki dersinin bir kısmında hani böyle süpersonik akışları vesaire görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani Makinacı da bir havacılık mühendisinin neden bahsettiğini anlar ama hani o kadar özelleşmiş dersler yok tabii haliyle.
Bir detaya geleceğiz. Onun dışında, e, onun dışında mesela siz termodinamik gibi alanlarda bayağı detaya giriyorsunuz. Biz de termodinamik görüyoruz ama bizim detaya girdiğimiz alan bunun devamı olarak itki sistemleri oluyor. E, bu tarz alanlarda yani özelleşiyoruz.
Hı hı.
Mesela işte hem makine bölümünde hem havacılık bölümünde kontrol alanı ortak. Öğrendiğimiz şeyler genelde aynı olmasına rağmen biz uygulamalarımızı, örneklerimizi uçaklar üzerinde, uçakların stabilitesi üzerinde vesaire kullanıyoruz.
Havacılık ve uzay arasındaki çizgi nerede çekiliyor? Veya ne bileyim uzay deyince böyle insanın aklına çok kompleks ileri seviye şeyler geliyor. Türkiye'de bunun bir önemi var mı yani?
Türkiye'de yok. E, tabii ki de Türkiye'de bunun bir önemi var. E, ama maalesef havacılık kadar yok ya da daha gelişmiş ülkelerdeki kadar yok. Havacılık ve uzay mühendisliği denmesinin sebebi şu. Aslında İngilizcesinden söyleyeyim. İngilizce'de Aerospace Engineering diye geçer. Aerospace kelimesi e, hem havacılığı hem uzayı içinde kapsar. E, dolayısıyla ODTÜ'ye de bu şekilde gelmiştir. Ancak lisans hayatımız boyunca tabii ki de uzayla ilgili derslerin içerisinde işte roketler vesaire hani böyle şeyler görüyoruz ama lisans hayatında seçmeli ders sayısı uzayla ilgili az. Daha sonra bunun üzerinde özelleşmek isteyen kişiler için yüksek lisansa, doktora da dersler mevcut. Ama biz genel olarak uçaklara ve e, helikopterlere yöneliyoruz. Sanırım iş imkanları açısından da maalesef uzay mühendisliği henüz ülkemizde çok gelişmiş olmadığı için havacılık mühendisliğinin e, iş imkanları daha fazla diyebilirim.
Peki bunun biraz daha detayına girebilir misin? Yani mesela diplomayı alınca ne oluyorsunuz ya? <laughs> Hostes mi oluyorsunuz? Ya da yani mesela Avrupa ve Amerika'daki iş imkanları ülkemizdekinden ne kadar farklı? Maaşlar nasıldır? Çok iş var mı? Vesaire.
Şimdi bu hostes mi oluyorsunuz kadınlara yönelik, erkekseniz pilot mu oluyorsunuz diye sorulur. Ee, soru benim üniversite seçimimi yaptıktan sonra işte seçimimi söylediğim çoğu kişi tarafından bana sorulan bir soru <laughs> maalesef. Çünkü insanlar bilmiyor. Ee, hayır, hostes olmuyoruz, pilot da olmuyoruz. Havacılık mühendisi oluyoruz. Ee, ve insanlar şunu bilmiyorlar. Havacılık mühendisi mühendisliği aslında ülkemizde gayet iş imkanlarının bulunduğu, mezunlarının neredeyse hiç zaman kaybetmeden işe alındığı bir alan. Ee, mezunlar genellikle Ankara'da, eğer sanayide çalışacaklarsa Ankara'da savunma sanayinde çalışıyorlar. Şu anki maaş durumlarını bilmiyorum ama e, ortalama mühendislik maaşlarından çok daha fazlaydı benim zamanımda da. Yani gerçekten de Yeni mühendisler, yeni mezunlar çok rahat bir hayat sürdürebilecek seviyede maaş alıyorlardı savunma sanayinde. Bunun dışında akademide de birçok iş olanağı mevcut, birçok araştırma olanağı mevcut. Hem uzay alanında hem havacılık alanında. Yurt dışına gelecek olursak, yurt dışında şöyle bir sıkıntı var. Avrupa'da evet iş imkanları var. Hani eğer dil bariyeriniz yoksa, çünkü Avrupa'da genelde e, mesela Almanya, Fransa, bu ülkeler havacılıkta iyi. Eğer Almancanız ya da Fransızcanız yoksa bu bir sıkıntı olabilir. Ama onun dışında hani İngilizceyle girebileceğiniz bölüm sayısı nispeten az ama yavaş yavaş bölümlerin İngilizce bölümlerini de açmaya başlıyorlar Avrupa'da da. Amerika'da da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Havacılık mühendisliği, ne kadar siz bunun sivil tarafında çalışmak isteseniz de Amerika'da biraz askeriyeye giriyor. Dolayısıyla da yabancı öğrenci alımlarında ya da iş içinse yabancı mühendis alımlarında vatandaşlık ya da yeşil kart sahipliği limiti koyuyorlar. Yani bu ne demek? Ben Amerika'da e, öğrenimimi sürdürüyorum ama buraya gelene kadar mesela belki bir makine mühendisi olsaydım daha fazla araştırma bulabilirdim kendim, araştırma konusu. Ama buraya geldikten sonra araştırma konularım çok sınırlı. Her istediğim alanda araştırma yapamıyorum. Çünkü izin vermiyorlar. Aynı şekilde iş açısından da geçerli. Ben buradan mezun olduğumda çok büyük ihtimalle eğer yeşil kartım olmazsa ve vatandaş da olmadığım için burada sanayide iş bulamayacağım. Yani işe giremeyeceğim havacılık alanında kalmak istiyorsam. Dolayısıyla e, yurt dışına çıkmak gibi bir gayeleri olan insanların bunu da göze almaları gerekiyor.
Peki diyelim ki mesela sen havacılık mühendisliğini isteyerek yazdın ya da istemeyerek yazdın vesaire. Okurdun, okurken veya mezun olduktan sonra bölümün sana çok da uymadığını düşündün. Hani alan değiştirmek istedin. Havacılık mühendisliği alan değiştirmek için iyi bir, yani nasıl diyeyim, çeşitliliğe açık bir bölüm mü? Yoksa veya arkadaşlarından bunu yapan hiç oldu mu mesela?
Arkadaşlarımdan psikolojiye giden bile <laughs> oldu açıkçası. Ya şöyle ki yüksek lisansta bölüm değiştirmek insanların düşündüğünden daha kolay aslında. Ama havacılık daha özelleşmiş bir bölüm olduğu için tabii ki de bir hani atıyorum mühe- makine mühendisliğiyle ka- kıyaslamak istersen belki hani insanların gözüne o kadar da her yere gidemezmişsin gibi görünüyor. Ama aslında temel mühendislik bilgileri aynı olduğu için yüksek lisansta da ya da iş hayatında da çoğu yerde bunu e, bu imkanı sağlıyorlar. Yani havacılıktan mezun olanlar genelde giderse makine mühendisliğine gidiyorlar. Ama havacılığı sevmeyen bir insan makine mühendisliğini de çok sevmez <laughs> muhtemelen.
Yani evet.
Evet, dolayısıyla mesela havacılıkta işte kontrol alanında uzmanlaşmışsa atıyorum, işte daha böyle bilgisayarda kodlamaya vesaire yönelik işlere girebiliyorlar. Bunun dışında tamamen alakasız masa başı işler yapabiliyorlar. Yani imkan var.
Çok kısıtlı her, her yere gideme, gidemezsin muhtemelen ama insanın kendisini nerede özelleştirdiğine bağlı.
Her yere de gidebilirsin.
Kimse oradan çıkınca havacılık ve uzay mühendisi olmuyor aslında. Oradan çıkınca işte kontrol mühendisi oluyorsun ya da işte bir şeyde özelleşmiş bir mühendis olmaya çalışıyorsun yani. Nerede özelleştiğine bağlı olarak tabii ki de değişiklikler yapılabilir.
Hı hı. Türkiye'de kalmak istiyorsan hayatın çoğu Ankara'da.
Evet.
Böyle bir şey var yani.
Eğer eğer havacılık okumak okuduktan sonra havacılık çalışmak istiyorsanız evet.
O zaman bunu bir kere yazacak arkadaşların bilmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Ee, mesela Ankara'da, evet.
Ya hayatının geri kalanını Ankara'da de- geçirmek çok büyük bir olasılık.
Yani başka birkaç ilde daha imkanlar var tabii. Mesela Eskişehir'de T E İ var. İşte motor, itki sistemleri üzerine çalışmak isteyenler oraya gidebiliyor. İstanbul'da da çok sınırlı olsa da iş imkanları da var ama geneli Ankara'da ve
Tabii G E Aerospace falan var işte.
evet, evet. Ama şey yani o da tam İstanbul'da değil sanırım.
Yani evet, Gebze'de.
<chuckles> Gebze'de.
Yani evet, İstanbul'da da bazı ufak yerler var yani.
Ufak yerler var ama genelde e, iş imkanları Ankara'da ve dolayısıyla hani bazı arkadaşlar, ben dahil düşünmüştüm. E, üniversite seçerken ya Ankara olmasın İstanbul olsun diye seçiyorsanız e, uçak mühendisliği seçerken bir kere daha düşünmekte fayda var. Çünkü çalışma alanınız büyük ihtimalle Ankara'da olabilir.
Tabii ki hani üniversite hayatı daha çok eğlenceli vaktinde olabileceği bir zaman ve onda bile hani Ankara'dan kaçıyorsan çalışma hayatında Ankara'yı hiç sevmeyeceksindir yani.
Ee, Evet. Yani eğer o eğlenceyi istiyorsanız hazırlık okuyun arkadaşlar.
<laughs> Gerek sanayide, gerek akademide, gerek üniversitede öğrenci olurken hani bir kadının yapamayacağı yerler var mı yoksa tamamen açık bir bölüm mü?
<chuckles> Her mühendislikte olduğu gibi havacılık ve uzay mühendisliğinde de belki kız öğrencilerin bakış açısı ya acaba hani ben buraya uyum sağlayabilir miyim olabilir. Bu tamamen yersiz bir önyargı. Ee, havacılık ve uzay mühendisliğini ya da diğer bütün mühendislikleri bütün kız öğrenciler mutlaka düşünmeliler. Çünkü kadın erkek ayrımı olan bir meslek değil mühendislik. Kesinlikle daha az başarılı olacağınız bir mühendislik de değil havacılık ve uzay mühendisliği. Kadın erkek oranları ODTÜ'de gayet e, makineye kıyasla en azından güzeldi. Yani neredeyse yüzde kırka yüzde altmışlık bir oranda. Yine kadın öğrenciler daha azdı ama diğer mühendisliklere göre belki de biraz daha iyiydi. Kesinlikle bu konuda şüphesi olan arkadaşlar bunun yersiz bir kaygı olduğunu bilmeliler.
Tabii. Ya makinede bu oran yüzde on falan, belki daha bile az, bilmiyorum yani de. Hani
Ve neden böyle bir şey var bilmiyoruz değil mi? Yani neden makine mühendisliğinde kadınlar okuyamaz gibi bir algı var.
ben, ben de bilmiyorum.
Lisede bende de öyle bir algı vardı. Acaba bana uyar mı vesaire diye ama
Ya ne bileyim, insanlar şeyi falan düşünüyorlar, ön yargı olarak geliştiriyorlar. Mesela atıyorum bir fabrikanın atölye katında bir mühendis olarak Çalışıyorsun. Sonuçta hani sen bir mühendissin, belli parçaların üretiminde görev alıyor olabilirsin. Ama hiçbir zaman o makineyi işleten adam sen olmayacaksın, operatör sen olmayacaksın. Acaba insanlar hani bir kadının oradaki e, çalışanlara söz geçiremeyeceğinden falan mı endişe ediyorlar?
Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bunu hiç düşünmemiştim. Kesinlikle doğru olabilir. Şöyle ki kadınlar zaten mühendislikte değil, her yerde, ofis hayatında olsun, işte mühendislikte olsun, bulundukları her ortamda söz geçirememe gibi bir sorunları var maalesef. Özellikle yönetici pozisyonlarında. Dolayısıyla mühendislik bunu bir istisna değil ve bu bundan kaçarak değil, daha çok üstüne giderek, daha çok kadın mühendisi, daha çok kadın yöneticiyle ancak önüne geçebileceğimiz, eşit seviyede çalışma şartlarına sahip olabileceğimiz bir durum. Dolayısıyla da kadın arkadaşları tam tersine e, yani böyle ya makine sana göre değil, işte sen yapamazsın ya da işte inşaat mühendisi sana göre değil, şantiyede mi çalışacaksın vesaire gibi işte düşüncelerle onları soğutmak yerine daha çok şevklendirmeli, insanları eğitmeliyiz. Dolayısıyla da ne kadar çok kadın öğrenci gelir, ne kadar çok kadın mühendis mezun olursa bu düşünceler de kalkar diye düşünüyorum.
Bence de hani eğer atıyorum bundan sonra e, on yirmi sene sonra mühendis oranları yüzde elli yüzde elliye yaklaşırsa kadın ve erkekler arasında, hani zaten böyle sorunlar kendiliğinden ortadan kalkacaktır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hani genel mühendislik eğitimiyle paralel olarak havacılık ve uzay mühendisliğine veya uçak mühendisliğine başarılı olmak isteyen bir öğrencinin genel olarak matematik ve fizikte kendi başarılı görmesi ve bu dersleri seviyor olması gerekiyor. Çünkü eğitimde ağırlıklı olarak bunların üzerine kurulu.
Aynen öyle, evet.
Peki bir şey daha sorayım. Bu bölümün Türkiye'deki en büyük iki te- temsilcisi ODTÜ ve İTÜ. Hani senin bilgin dahilinde bu bölümler arasında, daha doğrusu İTÜ uçak ve ODTÜ havacılık arasında ne farklar var?
ODTÜ'de havacılık ve uzay mühendisliği olarak geçiyor. İTÜ'de uçak mühendisliği ayrı, uzay mühendisliği ayrı. Uçak mühendisliğinden insanlar yanılmasınlar, helikopterde çalışılıyor, sadece uçak değil. Ee, şimdi şöyle bir fark söyleyebilirim. Öncelikle yurt dışına baktığımızda uçak ve uzay birbirinden ayrı bölümler değil genelde. Yani benim bildiğim kadarıyla havacılık ve uzay mühendisliği olarak geçiyor, aerospace olarak geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir fark. İkinci fark da şu olabilir. Şimdi uçak mühendisliği için değil ama uzay mühendisliği açısından konuşacak olursak yurt dışına çıkmak ne kadar kolay olur çok emin değilim. O da şundan dolayı, Avrupa'ya çıkmak yine daha kolay olabilir ama Amerika'ya çıkmak, Amerika'nın Uzay bölümüne, uzay mühendisliği bölümüne getirdiği sınırlamalar yüzünden, e, yabancı insan almamaları yüzünden gerek öğrenci olsun gerek işte çalışacak insan olarak olsun bir sıkıntı yaratabilir. Ee, uçak için bile, uçak, helikopter vesaire havacılık sistemleri için bile böyle sıkıntılar mevcut ama uzay sistemleri için bu sıkıntılar daha da büyük. Ee, dolayısıyla eğer yeşil kartınız yoksa ya da vatandaş değilseniz, işte az önce konuşurken de söylediğim, anlattığım gibi, e, Amerika'da master doktora yapmak ya da uzay alanında bir iş bulmak gerçekten de çok zor, imkansıza yakın. Yani inanılmaz derecede işinizde iyi olmanız gerekiyor. İnanılmaz derecede işte dünya çapında isim falan yapmış olmanız gerekiyor ki size, evet, size işte çalışma izni versinler.
Ya çok uç bir insan olmamız gerekiyor yani. Ama bu durum genel olarak dünyanın her ülkesinde böyledir. Yani savunmada gizli bir bilgiler vardır her zaman ve hani ben açıkçası bir Amerikalı'nın da gelip Türkiye'de kolay kolay sa- savunma sanayide vesaire çalışabileceğini zannetmiyorum yani.
Aynen, aynen öyle. Bizim ülkemizde de bu geçerli ama Amerika'da biraz daha abartıyorlar. Yani sivil açıdan, yani sivil tarafında çalışsanız bile işin bir sürü sınırlama getiriyorlar yine de. Uzay mühendisliği açısından bu daha da belirgin. Onun dışında benim kendi arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla zaten İTÜ'deki uzay mühendisliği ve uçak mühendisliği derslerinin ilk senelerinde bir sürü ortak dersi var. Dolayısıyla da hani birbirlerinden çok farklı değiller. ODTÜ'ye gelecek olursak ODTÜ'de havacılık ağırlıklı dedik. Uzay daha sonradan seçmeli dersler açısından e, var. Ama yani lisans hayatında çok da belirgin bir şekilde uzay mühendisliğini içermiyor.
Hı hı. Ya zaten muhtemelen okulların e, ders programı vesaire de ülkenin o alandaki gelişmişliğiyle vesaire doğru orantılıdır diye tahmin ediyorum. Yani yani okumuş sonuçta okulların hocaları da o alandaki uzmanlar oluyor vesaire.
Aynen öyle. Umarız faydalı bir video olabilmiştir. Tercih yapacak olan arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Aynen, havacılık ve uzay mühendisliği veya başka şeylerle de ilgili sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de buradan cevaplamaya çalışırız.
Bilimle kalın.
Bilimle kalın.
<laughs>